Cafe De Paris soslu bonfile için. Öncelikle çok lezzetli bir baharatlı tereyağı yapıyoruz. Tereyağı için bir mutfak robotunun içinde tereyağı, zerdeçal, köri, kırmızı tatlı toz biber, kimyon, biraz Dijon hardalı, biraz Worcestershire sos, birazcık da sarımsak koyup tuzla lezzetlendiriyoruz. Ardından bunu çekiyoruz. Bir streç filmin içine alıyoruz. Güzelce havasını alıyoruz. Ardından bunu dondurmaya bırakıyoruz. Daha sonra sosu için bir kaserolde krema ve birazcık et suyunu kaynatıyoruz. Ardından içine roquefort peynirlerini atıyoruz ve bir patates ezeceği yardımıyla güzelce eziyoruz. Birazcık daha köri, biraz kırmızı tatlı toz biber koyuyoruz. Biraz da kıyılmış dereotu ilave ediyoruz. Daha sonra içine hazırladığımız tereyağı küçük parçalar halinde ilave ederek koyulaşmasını sağlıyoruz. Et için bonfilelerimizi yaklaşık bir santim kalınlığında dilimliyoruz ve birazcık zeytinyağının içinde bekletiyoruz. Ardından her iki tarafını da tuz ve karabiberle lezzetlendiriyoruz. Tavanın içine biraz sıvı yağ koyuyoruz ve etlerimizi arkalı önlü pişiriyoruz. Birazcık tereyağıyla besleyerek lezzetlendiriyoruz. Sosla birlikte servis yapıyoruz.